Biraz hızlandırmamız lazım.
Oğuzhan Bey, ben de, ben de alacağım.
Hoş geldiniz öncelikle.
Evet, kayıt çık.
Tabii ki, ne demek, ne demek. Tabii ki.
Kim çekiyor?
Teşekkür ederim.
Abi ben alıyorum.
Hoşçakalın. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Oğuzhan Bey merhabalar diyelim hemen. Ee, Kafa Dergisi'nin onuncu yılı ilk öncelikle.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz bugün için?
Çok mutluyum. Davetli olmak da beni çok mutlu etti. Zira Kafa Dergisi'nin abonesiyim, fanıyım.
Hı hı.
Sevgili Candaş Tolga'nın davetiyle geldim. Bakalım.
Hı hı. Efendim e, yaptığınız programlar Türkiye değil artık dünya konuşuyor.
<laughs> Estağfurullah.
Neler söyleyeceksiniz bu program için? Son yaptığınız programda özellikle ünlüleri konuk almanız çok da konuşuldu.
Hı hı.
Yorumunuz ne olacak bu konu hakkında?
Yani orada tabii mesele ünlülerimizin o konuya destek olmasıydı.
Hı hı.
O konu için çalışan, yıllardır çalışan insanlara sadece aracılık yaptım.
Hı.
Yani bu benim oturup yıllarca hazırladığım bir program değildi. Ben yalnızca o mücadeleci kadınların emeğini milyonlarla buluşturmakla görevliydim.
Hı hı.
Görevimi yaptım.
Hı hı. Efendim siber saldırılarda oluyor aslında baktığımız zaman. E, programınız olsun, kanallarınız olsun diyelim.
Hı hı.
Neler söyleyeceksiniz bunun için? Bunu neye yoruyorsunuz artık?
E, teknolojinin değişimi, bunu iyiler mi kullanacak, kötüler mi kullanacak onu görüyoruz.
Hı hı.
Şu anda dengeli gidiyor. Kötüler ne yaparsa yapsın, iyiler onun karşılığını veriyor.
Hı hı.
Ama tabii bir güç dengesi, bir güç savaşı diyebilirim bu teknolojik savaşlarla alakalı.
Hı hı.
E, umarım iyiler kazanır.
Hı hı. O zaman çok teşekkür ederim efendim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi, iyi günler diliyorum.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.